Rezillik diz boyu çıkmış yukarı. Göçsen bu dünyadan git narin narin. Cesetin çuvalda varınca hakka, bizler şikayet et narin narin. Çuvalda cesetin varınca hakka, bizler şikayet et narin narin. Yosun bağlamıştı kiprik kaşı, daha çocuktum o sekizdi yaşı. Rabbim peygambere eylesin komşu, kabrin nurla dolsun yat narin narin. Allah peygambere eylesin komşu, kabrin nurla dolsun yat narin narin. Dündarım kimseye verme helallik, kul kulunu öldürür bitmiş insanlık. Yansın sana neden cehennemde atsın çığlık, cennette bülbül ol öt narin narin. Yansın edenler cehennemde atsınlar çığlık, sen cennette bülbül ol öt narin narin.